Arkadaşlar, bugün sizlerle PvP maceranın 3. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Yanımda hiç kimse yok. Bugün yalnızım arkadaşlar. Bundan önceki video izlemek istiyorsanız ne diyeyim, yoruma vereceğim linki girip izleyebilirsiniz. Hiç atamayacağım, neyse. Hemen girelim. Arkadaşlar EO serverındayım. Aha bak yine video çekiyorum diye kasıyor. Ama ben bu interneti değiştirmem lazım, neyse. Az önce de kasmıştım. ECSG'de SG çekmiştim. Ne oynayalım? Bu sefer Ranked oynayalım. O zaman Ranked şey oynayalım. Nedir onun adı? Ranked Vanilla atalım. Bakalım. Kim gelecek? Of. Arkadaşlar bugün nedir? Hiç kimseyi çağıramadım çünkü nedir? Hiç kimse aktif bir değildi falan. Herkesin işleri vardı. Poyraz'ı çağırabilirdim. Ama onun da nedir? Şey nedir? Onun da çalışmaları falan var. Ondan onu da çağıramadım. Bugün yani tek kaldım. Bugün PvP maceralarını da tek çekeceğim. Bir önceki videomda zaten iki videoda bugün geldi. Arkadaşlar 2 gün boyunca video atamadım çünkü nedir? Misafir anneanneme gitmiştik. Mesela hadi. Bulamadı yani. İyi unranked bulur. Yine map 16 diyorum ben. Bu ne ya? Heh, tamam güzel. Bir adam aldım. Tamam. Şimdi bu alsın. 2 dakika önce arkadaşlar birideyim. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, alamadım. Abi alamadım ya. Şimdi basmayı unuttum şimdi 3. Abi ben ne yaptım? Kaç şuraya. Abi nasıl? O da Ender Pearl kullanmadı. Hah. O işte ya. Of. Abi 2 dakika önce abi yok artık ama. 40 metreden nasıl vurabiliyor adam? Ha bak o da arkama Ender Pearl attı.
Abi kasma ya, kasma. Şimdi aha, adam oradaymış. Tamam, bunları da alayım. Şunu önüme atayım, tamam. İyi, ben de alırım, buraya atarım hacı ya. Gel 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 gel. Gel gel hadi, gel hadi, gel hadi. Gel hadi, gel hadi. Ya bu ne? Abi ben senin, bu ne ya? Sırf lagdan oluyor adam benim. Sırf lagımdan alıyor ya. Abi gel kes, gel kes Allah'ım, gel kes. Gel kes. Kes. He yani. Adam lag olmasa olamaz. Sırf şu an lag olmayacak değil mi? Allah'ım ya. Ay yeminle delireceğim. Neyse. Iron PvP. Ay şunu tam ekrandan alayım. Kasma ya, kasma. Ağlayacağım artık, kasma. Kasma. Sana muhtaç. Fire TR. Bir dakika. Türk müsün? Türk müsün? Abi Türk müsün diyoruz. Türk müsün değil misin? Hocam Türk müsün değil misin ya? Arkadaşım da herhalde o kadar yani güzel PvP'si yokmuş. Ben de vuramadım. Adam nedir? Etrafında atlı karınca gibi dönüyor. Oğlum sen gel, ben gelmeyeceğim. Aa doğru ya. Ben şey gibi kullanıyorum bunları. 3, 2, 1. Hadi. Of, yok yok. Oo, vay. Vay. Oha! Oo! Arkadaş son anda makro açtı. Havada 6-7 kez particle'la coşturttu. Yani bir Türk'ten de beklenirdi. Yazayım. Makro açma. Neyse.
Vanilla'yı bekliyorum. Zaten Fire TR'lerine göre Türk. Ben de yazayım adama. Barış yazayım. Video. Of, of, hadi gelin. 5 oyun daha, 5 oyun daha ve 5 oyun daha. 5 oyun daha. Hadi gelin ya, gelin gelin. Daha adam istiyorum ben. Uf, biraz arkamı uzun. Unranked yok ya. Bilmiyorum, bundan sonra en dolu olan serverlarda çekeceğim. Az önce bir server'a girdim. Yani server'ın nedir? A, E, şey, S, E'ye girdim. Anlattım. Ben Amerika serverına girdim. Arkadaş şöyle diyeyim, server'ın %99'u hack. 6 oyun hem 6'sı da hack çıktı ya. Ne biçim bir şey bu? Adamlar makroya basıyor falan, bir adam beni zaten uça uça geliyor. Kafayı yedim yani. Şimdi onun siniriyle oynuyorum. Ondan biraz daha iyi oynayabilirim. Biraz biriydim. Yani. Arkadaşlar yarın büyük ihtimalle bir CSGO kasası açılma videosu gelecek. Aynı anda da nedir, Poyraz olacak. Aha çok güzel, o vardı değil mi? Neyse. Hadi. Girebilecekleri bir şey. Küp kor oyunu. Tamam. Bunu da açtık. Sonra buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Okey. Buradan herhalde buraya atlayacağız. Buradan da böyle atlayamadık. Neden? Neden atlayamadık? Şuraya bitiş mi? Evet, oraya bitiş. Yemin ediyorum bir iki dakika bekleyeceğim, sonra yine başka bir şey gireceğim. O kadar, bundan kadar bekleyeceğim. Gelmezse artık videoyu bitireceğim. Ya da ranked deneyeceğim. Hatta ranked deneyeyim. Of. Hadi. Join. Hay.
Ay, elim bile yetişmiyor artık. Hah, geldi biri. Hele şükür be. Regen. Güç. Direnç. Şunları atayım. Sonra bunlardan biraz doldurayım. Sonra şunlar ve şunlar. <gasps> Teşekkür ederim regen için. Hemen keseceğim, keseceğim. Bundan sonra videoyu bitireceğim hadi. Bakayım. Evet, daha var. Regenim ne kadar kaldı? 57 saniye. Tutayım. Ice ice ice. Hii! Geldi Wither attı. Geldi Wither attı. Atayım ben şunu buraya. Şimdi ben senden kaçacağım. 15 saniye Wither ve yavaşlık attı. Hii! Abi sen ne ara geldin ya, ben yumrukla vuruyorum. Ya al işte. Üf, sırf benim şeyliğimden de. Gittim atmadım. Neyse, son bir tane. Son bir tane hadi. Bunları uncut atalım. Bunları uncut. Arkadaşlar koy serverındayım bir de. Eğer sorarsanız. Vanilla diyelim. Oh. Sıkıldım ya. Atlı karınca gibi dönüyordu. <laughs> Çok güzel atlı. Atlı karınca gibi dönüyor. Vuracağım, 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 vuracağım. Çok sıkıldım. I'm very bored. Hadi. Hadi.
Ben proyum. Arkadaşlar şu an bu kanalın adının değişmesi gibi olanaklı bir şey var. Çünkü nedir? Bazılarınız aramakta zorluk çekiyor. Çünkü gazilyonlarca DeathGamer var. Ondan DeathGamer değişebilir. Onun da nedir haberini veriyor. Ama değişebilir, değişmeyebilir. Ondan yani değişmesini istemeyenler. Hatta arkadaşlar bu video oylama başlatıyorum. Eğer kanalını değişsin diyenler evet yazsın, değişmesin diyenler hayır yazsın. Lütfen oylamalarınızı bekliyorum. Neyse hadi. Hadi yine mi o atmadı? İyi. O zaman buradan deneyeceğim. Bir daha Iron PvP deniyorum. Heh, geldi Iron PvP. Çeviklik alayım. Az önceki adam da yani iyi birine benziyordu. Bu kadar bir şey var orada. Gel buraya, gel buraya. Abi hedefleyemedim, hedefleyemedim. Hadi, hadi, hadi. Partiküller fırlasın, partiküller dans etsin. Tek bir tane şey atacağım. Bunu da atacağım, tamam. Şundayım. Bu taktiği seviyorum. God love you, God love you. Ah be, neyse. Videoyu bitireyim artık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen like atmayı, yorum yazmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.